Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün sizlerle birlikte. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün sizlerle birlikte yeni yaptığım köpek yuvasını size göstereceğim. Yani çok bir şey yok. Hayvanlar için yaptığımız bir şey. Sağ olsun. İsmi neydi ya? İsmini unuttum. İsmi neydi?
Saçmalama.
İsmini unuttum.
Cidden mi?
<laughs>
Hiç önemli değil. Bu şeyler isimlere takılma. Yaptığı şeyler daha önemli Kuzey.
Ama ismini söyle.
Hiç önemli değil.
Neyse. <laughs> Yardım etti. İsmini unuttum da. Yardım.
X kişi.
Hı?
X.
<laughs> İşte, yardım etti.
Evet.
Şöyle bir yuva yaptık. Bir saatimizi almış mıdır?
Aldı. Hemen hemen.
Evet, bir saatimi hemen hemen aldı. Rahatlamak, kartonu bulmak, yemeği bulmak. Bir saatimizi aldı yani yemekler.
Kaç tane yavru var orada Kuzey?
Sonra uyuyorlar. O yüzden çok da şey yapamıyorum. Allah. Ortaya çıktı. Göstereceğim de şey olmasın için.
Önemli değil. İstersen ben yakınlaştırayım kamerayı.
Tamam. Şu. 1, 2, arkada 3 yani yavru var.
3 tane yavrum var öyle mi?
3 tane yavru var. Yani yavrum değil de yavru var. Bunlara her gün ben burada gelip bakacağım.
Bu mamayı onlara mı aldın?
Hı?
Mama onlara mı aldın?
Evet. Ama yetişkinler için de.
Yetişkin maması. Annesi için olabilir.
Annesiyle bir de yavru maması alırız. Öyle daha güzel olur. Bunlar şimdi burada uyuyor. Güzel güzel de uyusun. Burası bir zamanlığına idare eder. Hatta arkada da şey var. Çıkıp inmeleri için bir yer var. Hem de yukarıda da ıslanmamaları için bir yer var. Yukarıda da ıslanmamaları için bir yer var. Yani böyle bir yer. Bir de bir şey diyeceğim.
O zaman ben bir şey söyleyeyim istersen. İzin varsa.
Evet de ben bir şey deseydim de.
Tabii buyurun. Dinliyorum seni.
Bu video like, yani ne kadar like gelirse zaten az abone olduğu için benim için çok sıkıntı olmayacak. Yani çok az kişi görüyor. Ne kadar like gelirse ben de köpekler için küçük, yani yetişkin ve yavru köpekler için küçük bir mama kabı alacağım. Yani mama dedim, mama alacağım. Böyle mamalar alacağım. Yetişkin ve yavrular için, çoğunluğu yavrulara gidecek. Çünkü yani sonra demeyin. Yani şeyler büyütüyor. Anneler büyütüyor, annelerini alsana. 2 aydan ya da 2,5 aydan sonra süte vermeleri durduruyorlar ve yalnız başlarına bırakıyorlar. O yüzden yavruları daha fazla alacağız. Sen bir şeydi. Soner miydi ismi?
Soner'de evet.
Evet. Soner abim yardım etti. Teşekkür ederim ona da. Sen söyle.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol. Bu iyilik kampanyasına beni de dahil ettiğin için çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. Ve boyundan büyük böyle güzel işlere bulaştığın için de seni takdir ediyorum.
Yetişkinler için ve
Bir de arkadaşlar kanalıma abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Devam edelim.
aynı zamanda yavru köpekler için başlattığın mama kampanyasına ilk ben katılmak istiyorum. Benim sözüm olsun. Ben sana bir mama alayım. Ve umarım bu yavru köpeklere gösterdiğin hassasiyet mama alayım gibi büyür ve herkese örnek olur. Seni çok teşekkür ediyorum ve seni tebrik ediyorum.
Videoyu izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Herkese görüşürüz. Lütfen like atmayı ve köpeklere, hayvanlara destek olmayı ve bana da yardımcı olmayı unutmayın. Abone olun bir de. Beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hayvanlara da iyiliğinizi gösterirsiniz. Bay bay.